Gelirsiniz de biz de artık istediklerimize ulaşırız ya. Siz gittiniz. Mahvolduk ya. Bittik gerçekten. İnşallah.
14 Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekili genel seçimlerine bir aydan daha az bir süre kaldı.
Geç bakayım.
Memnun oldum. Ne var ne yok?
İYİ Parti tüm Türkiye'de olduğu gibi Mersin'de de çalışmalarına hız verdi. İl ve ilçe başkanlıklarıyla koordineli bir şekilde milletvekili adayları da sahada İYİ Parti'yi Türkiye'de ve Mersin'de birinci parti yapmak için çalışmalarına devam ediyor.
Sağ ol.
Allah muvaffak etsin.
Amin. Merhaba.
Allah sizi
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Vallahi sevindik. Başarılar diliyorum.
28. dönem İYİ Parti Mersin 1. Sıra Milletvekili adayı, Genel İdare Kurulu üyesi ve Yerel Yönetimlerden Sorumlu Başkan Yardımcısı Burhanettin Kocamaz da her zaman olduğu gibi yine vatandaşları yalnız bırakmadı ve Mersin'in her yerini adım adım gezmeye devam etti.
Ama benim bir avantajım var. Soyadım KOCAMAZ yani.
Kocam
O bir avantaj.
Ay, çok büyük emekleriniz var. Allah razı olsun sizden. Ya sizi gördüm. Allah Ay vallahi hocam.
Bilenlerden de razı olsun. Bilen biliyor.
Seçim çalışmaları kapsamında İYİ Parti Tarsus İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen programda İlçe Başkanı Burak Özdil ve milletvekili adayı olan Esin Erkoç'la birlikte esnaf ve vatandaş ziyareti gerçekleştiren İYİ Parti Mersin Milletvekili adayı Burhanettin Kocamaz vatandaşların sorunlarını dinledi ve birlikte kazanacaklarının vurgusunu yaptı.
İnşallah, inşallah.
Teşekkürler, sizler iyisiniz. Destekliyoruz sonuna kadar. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah bu sistemi
Vatandaşlardan yoğun ilgi gören İYİ Parti Mersin 1. Sıra Milletvekili adayı Burhanettin Kocamaz, her zaman vatandaşın yanında olduklarını söyledi.
Arkandayız. Hadi kolay gelsin.
Biliyorum, biliyorum.
Çok şükür, sizler nasılsınız?
Kolay gelsin. Sağ ol.
Allah muvaffak etsin.
Amin. Merhaba.
Allah sizi
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Vallahi sevindik. Başarılar diliyorum.
Hem esnaf hem vatandaşla sohbet edip fikir alışverişinde de bulunan Kocamaz, 14 Mayıs seçiminin önemini anlattı ve tek adam sistemini değiştirmek için canla başla mücadele etmeye devam edeceklerini vurguladı.
Nasılsınız? İyisiniz başkanım, nasılsınız? Durumunuz nasıl?
Sağ olun hocam. Nasılsınız? İyisiniz? Hocam yanlış anlamayın bak. Halklardan almak, karşıdan almak. Dışarıda piyasada 100 lira. Biz burada alıyoruz, pardon özür dilerim. Niye alıyoruz? Enflasyon yüzünden abla.
Mecburen haklısın.
İnşallah.
Bütçeni düşünmek zorundasın.
İnşallah daha iyi olacak.
Her bir kuruşun hesabını yapmak zorundasın.
Öyle. Hakları taklar.
Haklısın.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Saatler olsun.
Ne var ne yok? Nasılsınız?
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah iyilik versin.
Saatler olsun abi.
Nasıl gidiyor?
Sağ olasın. Hocam sen nasılsınız?
Gelenler hayatından memnun mu?
Çok şükür yani şimdilik çok şükür iyiyiz. Allah'a şükür.
Size demiyorum. Buraya gelip tıraş olanlar.
Gelip gidenler evet.
He. Yani memlekette her şey süt liman mı?
Hep beraber el ele, birlikte kazanacağız diyen İYİ Parti Mersin 1. Sıra Milletvekili adayı Burhanettin Kocamaz, Tarsus'ta vatandaşların sevgi seli altında ziyaretini sürdürdü.
Anam ağlatacak.
Anan da ağlamaz, baban da ağlamaz.
Hadi.
Haydi yolun açık olsun.
Hadi görüşürüz.
Allah yolunu açık etsin.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Kolay gelsin.
İnşallah hep beraber. Hep beraber.
Tekrardan kolay gelsin.